Hepinize merhabalar. Ben şimdi Red Ball dört çekiyordum. Yani şu gördüğünüz kırk iki, kırk üç, kırk dört, Allah yanlışlıkla bastım. Yani az önce bitirmiştim. Yani video çekmiştim. Ama ne yazık ki <laughs> videoyu tam yapamadım. Yani bir sorun oluştu, çekemedim. Ya ben özellikle size boss'u göstermek istiyordum. Mazlum. Mazlum koydum ismini. Onu yani göstermek istiyordum. Yani o yüzden tek boss leveli yaparız. Bir de yani ay şeyine geçeriz. Hemen şuradan şöyle. Ya ben bunun biraz hackini çözdüm ama zor yani. Bazı bölümler cidden zor. Böyle vurup üç canını almanı gerekiyor. Dur, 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 dur. Ortadaki iki. Sonra şuraya geliyorsun. Şu iki yandaki ikiler. Sonra şuraya. Sonra şuraya. Sonra şuraya mıydı? Ay gittik. Bakın gittik. Yine gittik. Eyvah. Ben size dedim. Zor. Burasıydı. Sonra nereye? Uy tamam, şimdi yanlar herhalde. Ortası gider sanki. <gasps> Eyvah. Patla. Şimdi şuradan çıkar. Daha gelecek. Hadi artık. Bir canı gitti. Patlamadı şurada ya. Bari buraya kadar geleyim de. Ne yapacağız ya? Ben buraya kadar bir geleyim, gelmesini bekleyeyim bari. Oha, çok kötü. Çok kötü. Hayır. Hadi geçeceğiz bu boss'u, geçeceğiz. Yapabiliriz. Biz bunu başarabiliriz. Biz sadece kaçalım bence. Ara sıra bu onun canını okur.
Sadece kaç Yiğit. Sadece kaç. Sadece kaç. Hadi yapabiliriz. Hoppala. Tamam. Bakın ara sıra onun canını acıtıyor. Ben hemen burada kalayım. O yavaş yavaş onun canını okur. Bence ben ne olursa olsun kaçayım. Taktik bu. Taktik maktik yok, bam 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 diyenlere hayır. Bak şimdi oraya gitti, bum. Son bir canı kaldı. Kesin bir şeyler olacak ama. Birkaç kere daha böyle gidecek. Allah'ım çok zor. Çok zor. Çok zor. Hadi artık öldür şunu. Öldür şunu. Hadi artık tek canı kaldı ya. Oh. Allah Allah. Oyunun bana bir garizi var. Vur şunu, vur şunu.
Abi artık ben burada dinlenmem gerekiyor. Çünkü burası acı acı.
Hadi git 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 buradan. Öf ya, artık öldür şunu.
Sonra ben oynayayım, tamam mı?
Hayır git ya. Öldür şu lanetçiyi. Of, bir öldüremedi ya. Kaç defa daha böyle gidecek.
İkinci geldi abi. İkinci geldi, çabuk ol. Çabuk. Evet abi.
Hadi artık ya. Oh hayır ya, dibine kadar geldi. Ölmedi şerefsiz. Hadi artık patla artık, bir yerde öldür şunu ya. Öldü. Sonunda sonunda başardık. İşte budur be. Mazlum going to die ya. See you later.
Abi şimdi ben yapsam. Abi şimdi ben yapsam.
Kurtardık. Evet.
Gerçekten mi?
İyi, fabrikalar güm güm güm. Şimdi Ay'a gidiyorlar.
Ay'a geziyorlar.
Bakalım hikayeyi bir izleyelim.
Tamam ayı.
Nice.
Hayır.
Mayıs.
Başlayalım.
Mayıs.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ben bu tarz reklamlar istemiyorum. Öf, skip falan yok mu şu reklamları?
Ben oyun istemiyorum. Değil mi?
Saçma salak reklamlar. Yanımda kardeşim de var. Adı Zehra.
Ama
Onunla birlikte oynuyoruz.
evet ama şimdi ben de oynuyorum.
Sen oynayacaksın ama bir dur bekle. Sonra biraz sonra oynarsın. Şimdi sana oynatacağım.
Sen bitince sonra ben mi yapacağım?
Evet.
Tamam. Sen bittikten sonra ben mi yapacağım?
Hadi be. Hadi hadi. Üf üf. Ulaş işte hadi hadi. Bit bit bit. Aslan yapacakmışız tabii. Piş, piş, bilmem neymiş de. Aa aslan. Hadi git bakalım. Oh, reklam bitti ve dünyamızı kurtardık. Ya bu kareler ne gıcık bir velet ya.
Bir sonra geleceğiz.
Uzay aslında güzelmiş, şöyle fantastik bir dünya.
Evet.
Wahoo. Bu arada size şunu söyleyeyim. Yani baştan söylediğim gibi video çekmiştim hatta sizin için. Bir teknik hata oluşur demiştim. Yine teknik hata oluşup video her an bitebilir. Yani istemsiz olarak. Bu yüzden beğenip ve abone olmayı unutmayın. Size erkenden söyleyeyim dedim. Hop hop güm. Hop bir hop iki. Işınlanation. Işınlandık.
Abi bak oyunu yendik.
Hop hoppala.
Bizi ne şaşırdı.
Bakalım ne yapacağız biz burada. Ne oldu şimdi buraya geldik? Hiçbir şey.
Ayın içine girdik için bize ne verdik.
Mazlum yerin altındayız. Ah yedi mazlum. Ah yerde mazlum.
Yedim bastım. Oh düğmeye bastık. Oh düştüm.
Öf ya ne gıcık bir şey ya. Ne gıcık ya. Ulan ayda yer çekimi olmaz. Bizim top niye hep aşağı düşüyor? Mantıken aşağı düşmemesi gerekiyor.
Domates, domates top.
Ben bir yanlış söylüyorum.
Domates top be.
Bence ben doğru söylüyorum. Evet, domates topu aldık. Doğru bildin. Evet, doğru bildin.
Domates top. Eyvah abi.
Geçen gün eyvah. Geçen gün şeyi gördüm şimdi.
Ama
Bir tane İngilizce öğretmeni ikinci sınıfların öf bir git be. Şey çocuklara şöyle hemen başa başlayalım. Hemen canımız fullensin. İkinci sınıfların dersine giriyor kadın. Cat, yes it is cat falan gibi çok komik.
Kongo me. Kongo.
Ay, iğreniyorum artık şu kareler.
Aynı kamerası.
Bu domatesin ismini ne koyalım ya?
Ne?
Ay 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 başa başa, evet baştan başlayalım.
Domatesin adını ne koyalım?
Ne koyalım?
Ben biliyorum.
Sen söyle bakalım.
Ördek.
<laughs> Domatesin ismi ördek olur mu? He?
Domates koyalım.
Domates. E, domates, e, dom, hayır, o domates, e, domates.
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 Evet, ördek.
Zehra, bize domates der misin?
Ne? Domates.
Daha yani henüz çok iyi kelimeleri çıkartamadığı için kendisi.
Domates.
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 Seni öldüreceğiz.
Şimdi öldürdü.
Öldüreceğiz.
Yuhu.
Yaha. Nasıl geçeceğiz burayı? Allah benim beynime ben. Tüh be, orada gelen fır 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 şeyler varmış. Demek ki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz ve...
Şimdi ben yapacağım.